Efendim hoş geldiniz.
Benim acım büyüktür. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Niye ağlıyorsunuz acaba?
Hoş cidden.
Ne oldu?
Badem bıyıklım ayağa kaydı.
Ayağı mı kaydı? Nasıl kaydı?
Evet. Ya bir anda yürüyordu yolda.
Evet.
Yere eğildi. Bu ne dedi? Kaldırdı, patladı.
Ne patladı?
Bilmiyoruz, bulamadık daha araştırıyoruz ama.
Düşündüğüm şey olmasın.
Ne?
Patlayan şey.
Bilmiyorum.
Abi.
Benim acım büyüktür. Buyurun efendim.
Yazık oldu ama iyi oldu.
Niye?
Efendim sizin gibi yakışıklı ve mavi gözlü bir lideri ülkenin başında görüyoruz.
Ha. Ya teşekkürler efendim de biz çok kalıcı değiliz ya.
Peki bu kalıcılık veya gidicilik hani demokrasiye doğru mu yoksa sosyalizme doğru mu?
Hı. Faşizme doğru efendi. Faşizme doğru tabii ki efendi.
Nasıl faşizme doğru?
Siz bizi kimlerle mukayese edersiniz? Ben neden kalıcı olmadığımı söyleyeyim. Benim 1. Dünya Savaşı'ndan kalma bir tane hastalığım var. Ben kimseye söylemiyorum.
Evet.
Bağımlısıyım.
Allah Allah.
Ve bizim bu bağımlılıkta çok burada durmamız yanlış olur. Çünkü parti izin vermiyor. Biz de alttan Evet.
Parti mi izin vermiyor?
Partide böyle şeyler yasaktır efendim.
Yazık ya o zaman size.
İşte biz de şu an aday alıyoruz ama bulamıyoruz. Siz de aday olmak ister misiniz?
Ne adayı?
Tahta işte seçim yapılacak.
Olur, Alman tahtına ben mi geçeceğim?
Yani sizin sözünüzü geçiren birisi. Siz geçemezsiniz. İki tahtta birden olamazsınız ki. O eskide kaldı.
Finlandiya'yı bırakıp Almanya'ya geçebilirim. Benim için sorun yok yani.
Finlandiya kim geçecek?
Umurumda değil. Yani Almanya'ya geçeceksem niye umurumda olsun ki? Ben vatanımı bile satabilirim yani topraklar için.
Olabilir. Saygı duyarım. Ya olur, saygı duyarım.
Gördüğünüz gibi vatanımı sattım zaten.
Fark et.
Raja bakarsanız vatanın tüm <laughs> fabrikalarını sömürerek İngiltere'ye bağladık.
Fark Elde avuçta ne kaldı?
Elde avuçta 5 sivil kaldı. 7 sivillik 5 sivile düştük. Düşünün. O kadar mantıklı bir hareket yaptım ki yani.
O nasıl oldu ya?
Efendim içindeki fabrikaları verdik sadece.
Ha, olur olur. Ya iyi yatırım.
Ve mükemmel bir tungsten kaynağına sahibim şu anda.
Biz de alalım mı? Bizim işimize yaramıyor.
Nasıl yaramıyor?
Biz sadece demire inanıyoruz. Biz onlara inanmıyoruz.
Nasıl tungsten ihtiyacınız olmayacak mı hiç?
İnanmıyoruz.
Nasıl inanmıyorsun?
Bildiğin demire inanıyorum.
Topu tungstenle basıyorsun.
İnanmıyorum.
Tankı tungstenle basıyorsun.
Yetiyor bak. Bendeki bana yetiyor.
Nasıl yetiyor?
Allah yetiyor.
Vallahi yetmez.
Yetiyor yani. Yalan mı söyleyeceğim bebeğim? Seni kandırmam.
Aman İspanyol mispanyol duymayayım. Ben varken İspanyol mispanyol duymayayım.
Hayır, ondan da ya ondan da almayacağım. Ben ona teklif götürdüm. Dedim ki ya bana bir sivil ver.
Kırılırım.
Bana ya bana yatırım yap ya da dedim karşına volunteer atayım. Karşıma volunteer at dedim.
Allah Allah.
He, biz böyle bir adamız.
Az şerefsiz değil misiniz biliyor musunuz?
Niye öldürdünüz ki efendim yüzümüze karşı?
<laughs> Yani bunu yüzüne söyleyebiliyorum bak.
Ya ben devlet...
Anla anla. İçimdeki dost sevgisini anla.
Ya
Dost dediğin acı söyler. Hermann Göring.
en azından yüzümüze karşı efendim. Bize yüzümüz arkamızdan konuşanlar var.
Tabi tabi.
O bir tane Himmler var.
Yani.
Kaçtı ülkeden. Onu görürseniz söyleyin bize ya.
Ya ona Kars peyniri diyorlar.
Ne peyniri?
Kars peyniri.
Kars neresi efendim biz bilmiyoruz.
Türkiye'de.
Ha Türk, Turkey.
Ha Turkey, Türk.
Ha, biliyorum.
Türkay, Türkay, Turkey değil.
Efendim yok ben İngiliz. Alman değil.
Ha siz İngiliz misiniz?
Ben Anglo-Sakson.
Zaten tipte hiçbir Almanlık yok böyle ya.
Yok ki. Yok ki.
Yani böyle bir Churchill benzerliği var siz. Acaba uzaktan kuzeni veya oğlu olabilir misiniz? <laughs>
Komik değil.
Komik de efendim.
Değiliz efendim. Niye ben Churchill gibi, siz beni nasıl Churchill'le mukayese edersiniz ki?
Komik de komik de.
Ben Edward'ın kuzeniyim.
Ya. Ha kuzeni mi? Hiç sanmıyorum ama inşallah.
Evet, Edward'ın. Uzaktan yakından.
<laughs>
Niye? O kadar yakışıklıyım, o da yakışıklı, ben de yakışıklıyım.
Ha siz yakışıklıkla bağlantı kuruyorsunuz.
Yani bizde öyle, Almanlarda öyle. Sizde nasıl bilmiyorum ama sizde nasıl oluyor?
Biz bıyığımızla ölçüyoruz her şeyi.
Neyle?
Bıyığımızla.
Mesela sizinki ne kadar büyük?
Çok büyük benim bıyığım.
Ölçmediniz mi?
Ölçmeye gerek yok. Çok büyük. Bak Stalin'in bıyığına.
Ama ölçüyor diyor.
Her türlü bıyığım onun bıyığını yeniyor.
Bakayım.
Senin desen zaten yok. <laughs> Köse adamsın. Tavuk götü gibi suratın var.
Ne gibi?
Tavuk götü.
Baktınız mı hiç oraya?
Yani gözüküyor. Şu an yüzüne baktığımda zaten onu görüyorum.
Siz neler... Ya bu biraz... Ben şimdi bunu iltifat olarak mı anlayayım yoksa hakaret olarak mı? <chuckles> Arapta kaldım.
Yani iltifat olarak da alabilirsin yoksa hani şey olarak da. Ama biz dost dediğin acı söyler.
Ne olarak?
Bunu unutma. Hani dost dediğin acı söyler cidden.
Allah razı olsun efendi de yani biraz da yakın mı olsak biz sizle?
Ne anlamda yakınlık? Yani ben her türlü yakınlığa varırım yani.
Yakınlaşalım ya. Ya işte siz böyle diyorum, oradan böyle bize doğru gelseniz.
Ama şimdi önceki görüşmemizde İngilizler ve Sovyetler Birliği de yanımıza uğradı.
Heh.
Yalan söylemeyeceğim. Hani Almanların güçlüleştiğini ve özellikle Avrupa'yı sarsacağını söylediler ve korkuyorlarmış da.
Nerede?
Hani korktukları için yanlarında güçlü kuvvetli bir ülke görmek istiyorlarmış.
Hı.
Bizim de bildiğiniz gibi Nordik politikamızla beraber İsveç, Danimarka ve Norveç'te bir birleşme planımız var.
Çok.
Ve bunu da tarihler yakınlaştığında gerçekleştirmek istiyoruz elbette. Yani o yüzden hangi ülke investment yaparsa kapımız ona açık.
Hayırlısı olsun. Vallahi İngilizlerin yapmayacağı çok açık. Çünkü siz onlara yaptınız. Haksız mıyız?
Hem biz onlara yaptık hem onlar bize yaptı yani.
Aslına bakarsanız onu unutmayıp yani ucuza verdiler bize bazı toprakları şimdi.
Ama yani şimdi onlar
Yalan yok yani.
acaba niye verdiler efendi ya? Kendilerine sormak lazım. Valla benim yapacağım invest yaparsak biz güçlü oluruz. O zaman birlikte olmamızın bir anlamı olmaz. Yani haksız mıyım?
Yani siz bilirsiniz.
Yani bizde yalan olmaz yani. Şimdi ben sana invest yaparsam ben güçsüz kalırım. Ya o zaman sen yanında güçsüz müttefikle mi dolaşacaksın?
Yani investment dediğim çok da değil yani.
Olmaz. Neymiş? Birebir trade hadi. Hadi o da paşa Tamam.
Aynen öyle, alacağım demiri bana geri döneceksin. Tungsten alacaksın.
Ya tamam mı?
Tungsten ihtiyacın kalmayacak.
İşte yok ama alırız işte. Tamam senin için yaparız. Hadi madem çok çok çok.
Ya senin nasıl tungsten ihtiyacın yok?
Vallahi kullanmıyorum, inanmıyorum. Tanklara inanmıyorum.
Romanya'da ne oluyor?
Ya yok tankın içinde yok oluyor. İnanmıyorum ben.
Ya sen onu bırak, müttefiklerinden birisi eriyor. Romanya'da ne oluyor, ne oluyor?
Yardımcı oluyorum.
Dur ben de göndereyim.
Gönder. Biz de varız orada. Her masada.
Ama ben demokratım. Ben karşıya göndereyim de. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Birisi bizi busladı. Ne oldu? Aa şimdi gördüm. Tamamdır. Evet. Neyse efendim var mı başka diyeceğim bir şey?
Bunların basmasını beklesek mi acaba? Yok, başka diyeceğim bir şey yok efendim.
İyi günler dileriz. Biz gidiyoruz o zaman.
İyi günler, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Evet, ticaret yapınca ticaret yapıyor musun?
Görüşürüz, görüşürüz.
Niye söylemiyorsun?
Yapıyoruz efendim, almadınız mı hala yani? Yapmıyorsanız büyük ayıp, büyük ayıp.
Yok. Demediniz ki. Ben sözde sandım ya. Tamam görüşmek üzere gidiyoruz.
Nasıl sözde? Görüşürüz, hoşça kalın. Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, iyi, siz nasılsınız?
Biz neredeyiz? Efendim açıkçası sizin oralara gelip bir ya hatta size bir hediyemiz var. Biz ilk önce onu takdim edelim sizlere.
Ne hediyesi?
Efendim muz kasası getirdik biz sizlere. 3 kutu.
Muz kasası mı?
Evet.
Yani para değil değil mi? Bu aralar sıkışız da.
Yok yok.
Raj'da belirli işlere giriştik.
Ha.
Hani zor durumdayız.
<laughs> Evet.
Fakiriz, anlayabiliyor musunuz?
Evet efendim evet. Onu ben de yeni fark ettim biliyor musunuz ki şimdi Güney Amerika taraflarına falan bu haberler bir tık geç geliyor haliyle uzakta olduğumuz için. Efendim bizim sizi ziyaret etmemizdeki amaç hükümetinizin ileriki zamanlarda nasıl bir ideoloji izleyeceğini öğrenmek ve diplomasi yolunda nasıl adımlar atacağınızı merak ediyoruz açıkçası.
Yani açıkçası gördüğünüz gibi önünüze gelen bir gazete haberiyle beraber Nordic Defense Alliance'ını kurduk. Tamamen Nordikleri koruyacağız.
Evet.
Ve o devletleri destekleyeceğiz. Yani bir savunma paktıyla beraber ülkeler arası büyük bir devlet kurma hedefimiz var. Bu devlet kurma hedefiyle beraber Sovyetler Birliği, Almanya ve lanet olası komünist bir İngiltere gibi güçlere karşı geleceğiz. Ve Avrupa'nın en büyük küresel gücü biz olacağız.
Bence de. Katılıyorum efendim. Yani kesinlikle böyle bir şey yaşanması lazım.
Yani bu politikada bizi desteklerseniz eğer yanımızda yer alırsınız.
Ama
Ha, desteklemezseniz yani zaten yeriniz belli diyelim.
tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani efendim bu konuda sizleri destekleyeceğime emin olabilirsiniz.
Gayet, gayet.
Yalnız şey efendim ben biraz hastalandım da benim yaverim var burada.
Ney?
Kalpten gidiyorum.
Nasıl?
Ah,
Efendim?
efendim Andino öldü.
Allah.
Samuel olarak ben işe başladım.
Peki Sayın Andino'yu bir daha görmeyecek miyiz?
Yok, zannetmiyorum.
Peki sizin hedefleriniz nedir Sayın Samuel?
<chuckles> Efendim çok hızlı bir geçiş oldu. Şey demokrat yani demokrat.
Demokrat. Tamam, demokrat, demokrat. Bu kadardır.
Evet, demokrat yani hani faşist falan değiliz. Yani hükümetimiz şu an
Yani ha, faşist görünümlü demokrat.
evet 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 işte bu işte bu işte bu.
Yani içten içe bir demokratlık kanı akıyor yani, anlıyorum onu ben.
<chuckles> Evet efendim yani bir gecede faşist olduk ben de anlamadım şu an.
Tabii tabii, içinizdeki demokrat kanını biliyorum. O yüzden herhangi bir sıkıntıya düşeceğimizi zannetmiyorum. Bununla beraber Amerika'ya karşı sizi bu politikada destekleyebilirim elbette.
Evet. Tamamdır efendim sizlere iyi günler diliyorum.
İyi günler, hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz.
Efendim, efendim dünyanın ekonomisi bizden soruluyor artık.
Yani görebiliyorum. O kadar iyi satmayı becermişsiniz ki devletinizi.
Vallahi efendim öyle demeyelim de şimdi.
Peki Malaya satılık mı Malaya? Biz yeni sivillere kavuştuk da.
Malaya derken.
Evet. Hani Malaya'dan bir toprak satarsanız almak isteriz şimdi.
Şimdi efendim
O da hani onu da satmak istiyorsanız alırız.
neresi?
Bizim için sorun yok.
Efendim ben size daha güzel bir teklifte bulunayım.
Neymiş o?
Victoria diye bir yer var efendim. İçinde 5 sivil, 2 askeri var. Ben size orayı tamın tamına. Bugün özel kampanya. Bugün özel kampanya efendim. Baldwin her şeyi satıyor ya.
Nasıl satıyor?
Baldwin her şeyi satıyor efendim. Bugün özel kampanya.
Kaybedeceğim, kaybedeceğim diye satıyorum diye değil de işte. Hani
Efendim ya bunları sevmiyoruz efendim. Kovduk başımızdan ya.
Ama orada Siyamlılara toprak satmışsınız. Hiç hoş değil.
Efendim yani Siyamlı.
Şimdi ne kadar var demiştiniz?
İçinde 5 sivil var efendim. Bugün özel kampanya tamı tamına 3 sivile satıyoruz.
Pazarlık yapalım, 2 olsun.
Tamam.
Yani şimdi bizim bazı amaçlarımız var ve özellikle Avrupa'da bir küresel güç olmayı planlıyoruz. Ki bunu da şu anda gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum.
Tamam.
Bununla beraber size desteğinize ihtiyacımız var.
Allah efendim şimdi biz şöyle bir şey var. <clears throat> Ben Sayın Batman olarak efendim bu aralar çok dertlendim.
Buyurun.
Hanımla boşanma davalar falan efendim bana iktidarsız diyor da.
İktidarsız mı diyor?
Yani efendim yaşlı başlı adam, yaşlı başlı adamız efendim yani kalkmıyor, ne yapalım?
Benim ona bir çözümüm var. Efendim bizde de bir Türklük soyu olduğu için Tatarlardan geliyoruz, bilirsiniz belki.
Evet.
Osmanlı'dan gelen Türklerden öğrendiğimiz bir mesir macunu var. Bunu yiyorsunuz, sadrazam power diyerekten yani kadınınıza gücünüzü gösterebiliyorsunuz.
İyi devam edin efendim, siz dinliyoruz.
Yani bununla beraber siz bunu kullanırsanız o iktidarsızlık problemini aşabilirsiniz. Öbür türlü yok hap map bir şey bir şey atmak, bunlar hiç işe yaramaz. Doğal yöntemler kullanacaksın her zaman. Ben kullandım. Tavsiye ederim.
Sizin de iktidarsız sorununuz vardı yani o zaman.
Bir zamanlar vardı şimdi yani. Erkek erkeğiz burada. Yalan konuşmaya gerek yok.
Tamam efendim, peki bu mesin macunu almak için ne istiyorsunuz?
Yani şimdi Avrupa'da bildiğiniz gibi bir küresel çatışma ortaya çıkacak gibi duruyor. Özellikle Almanların sürekli yönetim değiştirmesi beni korkutuyor.
Yani?
Ki Sovyetler Birliği'nde de bir hareketlenme olduğunu duydum. Özellikle Finlandiya üzerine doğru.
Yok efendim. Ha öyle bir... Onu hallederiz ya. Sovyetler benim yakın...
Eski Rus toprakları üzerinde hak iddia ettiklerini duydum. O yüzden kendimizi koruma altına almayı istiyoruz. Ve şu anda sizin de bize yardım etmenizle beraber, Raj'daki topraklarımızla beraber çok güzel bir askeri ordu indirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bize uçakçı bir hükümet lazım.
Allah efendim biz uçakçı olacağız ama yani şimdi biz yani Sovyetlere inanıyoruz. Hani o yüzden hani biz Sovyetlerin yanında olacağız gibime geliyor.
Ya nasıl? Yani nasıl?
Efendim biz Kızıl'a inanıyoruz.
Siz bu toprağı kaça satıyordunuz? 2'ye değil mi?
İkiye.
Biz bunu alalım.
Alın.
Daha fazla konuşmaya gerek yok.
Efendim şöyle bir şey var. Siz de Kızıl'a inanırsanız Sovyetler Birliği'ni ikna ederim yani sizin üzerinizdeki hak ve şeyi talebi konusunda.
Tabii tabii, siz ikna edin. Biz sonra görüşürüz o zaman.
Tamam efendim.
Hoşça kal.
İyi günler.
Merhabalar efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun efendim.
Biz bazı şeyler duyduk da onun için konuşmaya geldik yani.
Ne duydunuz acaba?
Yani eski eski topraklarınızı gene istiyormuşsunuz.
Yani bu kuzey toprakları, soğuk olan topraklar hariç diyebiliriz.
Yani umarım öyledir. Gördüğünüz gibi size karşı bir savunma paktı imzaladık Nordik ülkeleriyle.
Efendim yani bize karşı <chuckles> efendim bize karşı bir savunma yapmanıza gerek yok.
Arkama topladım vallahi.
Biz size saldırmayacağız.
Almanlar korkuttu. Yemin ederim Almanlarla İngilizler. Dediler ki Sovyetler Birliği sana girecek.
Efendim inanmayın. İnanmayın. Efendim şöyle ki bizim topraktan çok aynı ideolojiye sahip olacağımız müttefiklere ihtiyacımız var.
He. Ama İngiliz komünist olacağım dedi. İngiliz gelirse ben gelemem.
Yani doğrudur. Gelebilirsiniz efendim.
Nasıl geleceğim?
Yani siz Nordik kurunca doğru. Belli bir süreliğine puan aşımı yapıyor olabiliriz. Da o hallolur efendim. Yani dış politikada ortak hareket ederiz.
Yani biz size karşı yine de <clears throat> savunmamızı gerçekleştiririz. Sorun yok.
Yani efendim savunma yapmanıza gerek yok bize karşı. Biz onu demek istiyoruz size.
Ya şimdi bir dakika.
Geçmiş olsun.
Şimdi yani biz Nordik ülkeleriyle bir anlaşma yapıp size karşı en azından hani yerimizi aldık.
Tabii efendim.
Aman bir şey olur. Aman hani tadımız kaçmasın. Bir anda işgal edip sonra İsveç'e dalıp malıp hani bir şeyler yapabilirsiniz diye İsveçlileri de katarak da tüm Nordic'i birleştirdik şu anda gördüğünüz gibi.
Efendim kalbimizi kırıyorsunuz efendim. Biz öyle insanlar
<clears throat> Değil misiniz?
değiliz. Artık değiliz yani artık değiliz.
Ha eskiden öyleydiniz şimdi yani. Biz eskiden beri biliyoruz öylesiniz yani.
Eskiden birazcık öyleydik efendim de zaten bizde yönetim değişti efendim. Biz artık komünistiz. Yani o yaşam yok değil artık daha barışçıl bir komünizmi benimsedik biz.
O daha tehlikeli değil mi?
Efendim sizin üzerinizde o şeyleri isteyenler Lenin'di.
Ha.
Biz artık geçtik onları. Biz liberal sosyalizmi bıraktık. Artık tam komünistiz efendim.
İngilizler pek bırakmış gibi gözükmüyor ama. Her şeyi satıyorlar.
Ya <laughs> efendim bizi geçtiler yani fabrikada.
Yani adam bir bana hani Edward'ın karısını satmadığı kaldı. Ben size söyleyeyim yani. Her şeyi satıyorum diyor. Siz liberal sosyalizmi bıraktık diyorsunuz ama İngilizler ona başlamış.
Yani inanın işte bunlar daha da evet yani kendileriyle bir konuşma gerçekleştiririz. Raja bakınca gözüm kanıyor efendim.
Ama bizim çok işimize yaradı biliyor musunuz?
Evet, onu fark ettik efendim. Sizin aldığınız topraklarda tungsten var değil mi?
Evet.
Yani ilerleyen zamanlarda biz size onları yol ekmek olarak dönebiliriz efendim.
<clears throat> Birazdan korlayacağım bir de ben orayı.
Manpower için gayet mantıklı.
Yani manpower'a ihtiyacım yok.
Efendim yani bir taşla iki kuş vurmuşsunuz.
Sizin kadar manpower'ımız oldu diyebiliriz. Şu anda <laughs> şu an limited'dayım ve 1,5 milyon manpower bekliyor.
Nasıl? Nasıl? <chuckles> Valla benim o kadar yok biliyor musun? Ben de 1.24. <chuckles>
Yani o yüzden korkun benden. Ya sadece size demiyorum.
Efendim şu an
Avrupa korksun.
efendim ben de bir Asya'yı bir efendim Asya'yı toplayayım ben de siz Nordiklere karşı bir savunma paktı oluşturayım o zaman.
Amerika bizi kıskanıyor.
Yani korkuttunuz beni.
Yani oluşturabilirsiniz Sayın Sovyetler Birliği'nden Sayın Stalin.
<chuckles>
Ama Amerika bizi kıskanıyor, haberiniz olsun yani.
Tabii ki de. Doğrudur efendim. Amerikalar zaten herkesi kıskanır.
Honduraslılarda zaten bir darbe gerçekleştirdik. Şu anda faşist gözüken ama bir demokrasi adı altında birleşen bir hükümet var.
Anlıyoruz efendim. Onlar da geldiler bize bir şey dediler de onların tam olarak ne demek istediklerini biz anlayamadığımızdan.
Onların biraz kafa sıyrık. Fazla takmayın siz onları.
Evet, evet. <chuckles> Yani
Samuel'in biraz kafa kırıktır. Her şeyi yapabilir.
tabii ki de kendilerinin yani şeyine erişemedik efendim. Nirvana'dalar.
Yani ama şimdi Sayın Stalin. Madem bir sorun yok, o zaman biz Estonya'yı alalım yani.
Buyurun. Aa, ama <chuckles> o zaman olabilir sorunumuz.
Yani sorun yok dediniz.
Tamam sorun yok da Baltıklar yani Sovyet topraklarına aittir.
Yani sonuna kadar ait olsun. Biz alalım, ne olacak?
Yani efendim olmaz.
Alıp size versek?
Yok tüfekleri lazım onun.
<laughs> İşte yüzden istiyoruz.
Bizim ideolojimize tüfekleri lazım onların.
Neyse o zaman. Başka diyeceğiniz bir şey yoksa sizle vedalaşalım. Biz savunma paktımızda burada mutlu mutlu takılalım o zaman.
Yok efendim. Tabii ki de efendim. O zaman size iyi günler diliyoruz.
İyi günler, hoşça kalın.
Efendim merhabalar.
Çok teşekkürler Ottoman'cığım. Merhabalar Sayın Atatürk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Efendim sağlığımızda birkaç sorun vardı. Onu çözdük. Artık ölmeyeceğiz. Öyle diyelim.
Niye öleceksiniz diye bir şey mi dedik biz şimdi?
Yok, bizim hekimler bize dedi ki öleceksiniz paşam dediler. Zor durumdasınız. Gerçekten çok kötü durumdasınız dediler. Ama biz yine hayata da meydan okuduk bu sefer dünyaya cihatiye dediğimiz gibi.
Ne yaptınız? Gençlik suyu mu içtiniz? Bunun sırrı nedir?
Tabii. Öyle öyle efendim. Bizim bir su var.
Yerini bana da söyleyin o zaman.
Söyleriz söyleriz ama 5 sivil.
5 sivil mi? Olmaz.
Neyse o zaman bize kalsın efendim.
Asla veremem yani. Bunu sağlayamam.
Neyse efendim, neyse. Onlar sırlar zaten. Sırlar da verilmez.
Tabii.
Efendim şimdi biz bu Yunanlılara bakıyoruz. Yunanlılar böyle Balkanlara karşı çok agresif davranıyor.
Ha, ben de onunla alakalı sizinle konuşmaya gelecektim.
Efendim şimdi bir baktık Romenler de ambargo atmış bunlara. Macarlar da ambargo atmış. Bir de siz atsanız.
Ha bir de biz.
Evet efendim, siz.
Neden atalım?
Ya, dünyada böyle kendilerini yalnız hissederlerse kafalarına sıkacaklarına dair bir duyum aldım. Ondan ötürü.
Ha.
Öyle yaparlarsa bir de bize sivil ödeyeceklermiş. Oradan size bir pay atabiliriz.
Yani bilemedim şimdi. Peki sizin Yunanlıları işgal etme planınız var mı acaba?
E, tabii var. Niye olmasın?
Yok, çökmedi. Hatjoin bu. Bilmiyorum. Bu konuda biraz tarafsız olsak açıkçası Akdeniz politikasında bizim için daha iyi olur sanki.
E, tabii. Efendim sizin Ruslar'da böyle eski topraklarınız vardı. Onları ne zaman alacaksınız acaba?
Onlar bizden toprak alacak.
Ne? Nasıl?
Yani almaya çalışırlarsa özellikle yanımızda sizi bekleriz. Sizin de alacak topraklarınız var diyor diye biliyoruz.
Merak etmeyin. E, tabii var, var.
Yani o Kafkaslar özellikle çok önemli şimdi.
Turan.
Turan mı?
Turan. Evet.
Direkt Turan yani.
Direkt Turan.
Osmanlı mı Osmanlı yok değil mi?
Yok, Osmanlı yok. Direkt Turan.
Bu politikada yanınızdayız. Sonuna kadar.
Teşekkürler.
Ortak düşmanlar, ortak hedefler canım.
Yani Tabii öyle. Biz direkt alacağımızdan da eminiz.
Büyük Finlandiya ve hani Büyük Finlandiya ve Büyük Türkiye, Turan.
Tabii. Türkiye değil, Turan direkt.
Büyük Turan.
E, tabii Büyük Turan olsun. Büyük her zaman daha iyidir.
Tabii tabii, en büyüğü her zaman.
Ağzımıza layık olur.
Yani sizin ağzınız da önemli efendim şimdi.
E, tabii, tabii önemli. Layık olmazsa olmuyor biliyor musunuz?
Yani ağzınızı yiyeyim sizin ben.
Gerçekten mi?
Neden olmasın?
Güzel, güzel. Efendim neyse biz müsaadenizi isteyelim yavaştan.
Hoşça kalın.
Günler.